Sevgili öğrenciler, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatımı ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları Sosyal Bilgiler Zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Bugün konumuz <clears throat> 6. ünite Etkin Vatandaşlık ünitesinin ilk konusu olan Demokrasi Serüveni konusu ve konumuza başlayalım. Günümüz demokrasisinin temelleri eski Yunan toplumunda ortaya çıkmıştır. Eski Yunan'da merkezi bir devlet yoktu. Birbirinden bağımsız site adı verilen kent devletleri vardı. Bu sitelerde halk agora adı verilen meydanda toplanıp bir meclis oluşturuyordu. Yasaları kabul eden, savaşa, barışa ve vergi toplanmasına karar veren organ bu meclisti. Meclise sadece şehrin mahallelerinden seçilen hür erkek yurttaşlar katılabiliyordu. Bu uygulama tarihte bilinen ilk demokrasi örneğidir. Şimdi örnek sorumuza bakalım. Atina'da vatandaşlar site adı verilen şehir devletlerinin yönetimine ilişkin kararların alınmasına katılır ve oy kullanırdı. Bu durum Atina'da yaşayan herkesin yönetime katılabildiği anlamına gelmiyor. Oy kullanabilmek için öncelikle özgür olmak, Atina vatandaşı olmak ve erkek olmak şartları aranıyordu. Metne göre Atina'da demokrasinin ilkelerinden hangisi uygulanmamaktadır? A. Eşitlik, B. Katılımcılık, C. Milli egemenlik, D. Çoğulculuk. Burada bu metinde eşitlik şıkkından bahsedemeyiz. Şu cümlelerden dolayı bahsedemeyiz. Oy kullanabilmek için öncelikle özgür olmak, Atina vatandaşı olmak ve erkek olmak şartları aranıyormuş. Burada eşitlik söz konusu değildir. Demokrasi eski Yunan'daki ilk halinden günümüzdeki şekline gelene kadar birçok aşamadan geçmiştir. Milattan önce 5. yüzyılda Roma Cumhuriyeti'nde 12 levha kanunlarında vatandaşlık hukuku ile devlet vatandaş ilişkileri düzenlenmiştir. Şimdi örnek sorumuza bakacak olursak milattan önce 367'de 12 levha kanunları ile Roma'da demokratik uygulamaya geçilmiştir. Milattan sonra 212'de ise Roma'da yaşayan insanların hepsine vatandaşlık hakkının verilmesi demokratik anlayıştaki gelişmelerdendir. Metinde demokrasinin hangi yönünden söz edilmektedir? A. Farklı ilkelerin olduğu, bundan söz edilemez. B. İdeal bir yönetim biçimi olduğu, bundan da söz edilemez.
Zaman içinde gelişim gösterdiği bundan söz edilebilir. Gelişmesine ülkelerin katkılarının farklı olduğu bundan söz edilemez. Zaman içinde gelişim, üstüne koyma gibi evreler gösterdiği için ve metinde de bundan anlaşılabildiği için cevabımız C diyoruz. Magna Carta 1215 yılında İngiltere'de ilan edilen Magna Carta ile kralın yetkileri sınırlandırılmış, krala ait bazı yetkiler soylulara dağıtılmıştır. Bu yetkilere sahip olan soyluların da halka bazı hak ve özgürlükler tanıması öngörülmüştür. Örnek sorumuza bakacak olursak Büyük Özgürlük Fermanı olan Magna Carta Libertatum'da kralın yetkileri sınırlandırılmıştır. Halka bir takım hak ve özgürlükler tanınmıştır. İngiltere Kralı ile soylular ve kilise arasında yapılan bu yasalar demokrasi tarihinde kralın yetkilerini sınırlandıran ilk belge olmuştur. Metne göre Magna Carta Libertatum'un demokrasi tarihine katkısı aşağıdakilerden hangisidir? Egemenliğin kullanımını kurallara bağlamıştır. Bu metinden bunu çıkarabiliriz. Meşrutiyet yönetimine geçilmesini sağlamıştır. Halkın yönetime katılmasını sağlamıştır. Monarşik yönetimi sona erdirmiş gibi şıklara erişemeyiz. 1689 yılında İngiltere'de ilan edilen Haklar Bildirisiyle kralın bazı yetkileri sınırlandırılmış, soylulara ve diğer yurttaşlara bazı hak ve özgürlükler tanınması öngörülmüştür. 1789'da Fransız İhtilali ile Fransa'da mutlak monarşi yıkılmış, yerine Cumhuriyet yönetimi kurulmuştur. 1948'deki İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ile devletler bireylere tanınan hak ve özgürlükleri güvenceye almak için uzlaşmışlardır. Demokrasinin tarihsel gelişimi sırasında uygulanış şeklinde de değişimler olmuştur. Eski Yunan'da olduğu gibi halkın bir yerde toplanıp oy kullanarak karar vermesi doğrudan demokrasidir. Günümüzde ülkemizde olduğu gibi birçok ülkede de temsili demokrasi yöntemi uygulanmaktadır. Bu yöntemde halk kendisini temsil edecek kişileri seçer, yani milletvekillerini. O kişiler halk adına halk için kararlar alır. Meclis bir kararı almakta zorlanır ve kendi içinde uyuşmazlığa düşerse bu yetkiyi halka verir. Halk oylaması yapılarak karar alınır. Referandum, halk oylaması yarı doğrudan demokrasi uygulamasıdır.
Demokrasinin temel ilkelerini uygulayan ve koruyan devletler demokratik devlet olarak nitelendirilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi demokratik devletlerin temel ilkeleri ve bu ilkelerin günümüzde ifade ettiği anlamlar şu şekildedir. Demokrasinin temel ilkeleri katılım, özgürlük, eşitlik, milli egemenlik ve çoğulculuktur. Katılım, vatandaşlar yöneticilerin belirlenmesi amacıyla yapılan seçimlerde oy vererek seçme hakkını kullanırlar. Seçimlerde aday olarak seçilme hakkını kullanırlar. Bunun yanında yöneticilerin kararlarında etkili olmak ve topluma fayda sağlamak amacıyla dernek ve vakıflar gibi sivil toplum kuruluşları kurarlar. Bu sayede ülke yönetiminde aktif olarak rol alırlar. Özgürlük, insanların anayasal ve yasal sınırlar içinde kalmak şartıyla başkalarının özgürlüğünü engellemeden istediklerini düşünebilmesi ve istediklerine inanabilmesidir. Özgürlüğün engellenmesine baskı denir. Baskı özgürlüğü yok eder. Baskı insanların yeteneklerinin gelişmesini engeller. Eşitlik, bir toplumda bireylerin toplum ve devlete karşı hak ve ödevler açısından eşit olması demektir. Bunun yanında devlet ve toplum imkanlarından herkesin aynı ölçüde yararlanması demektir. Herkesin devlet okullarında ücretsiz okuyabilmesi, herkesin gelirine göre vergi vermesi toplumda eşitliğin birer göstergesidir. Eşitlikte ırk, cinsiyet, din, dil, mezhep farkı gözetilemez. Herkes temel hak ve özgürlüklerden eşit olarak yararlanır. Herkes mahkemelerde ve kanun önünde aynı haklara sahiptir. Çoğulculuk, demokratik devletlerde aynı fikirlere sahip olan insanlar bir araya gelerek siyasi parti kurarlar. Birden çok siyasi parti sayesinde farklı siyasi düşünceler kendilerini ifade etme imkanı bulabilirler. Farklı seçenekler içerisinde istediği siyasi partiye oy veren insanlar çoğulcu bir demokrasi ortamını yaşatırlar. Milli egemenlik, egemenlik en üstün karar verme hakkı demektir. Demokrasi yönetiminde egemenlik hakkı halka aittir. Halk kendisini yönetecek olanları seçme, gerektiğinde değiştirme ve denetleme hakkına sahiptir. Bu duruma milli egemenlik denir. Ülkemizde Türkiye Devleti'nin kuruluşu ile birlikte egemenlik hakkı millete verilmiştir. Demokratik toplumlarda egemenlik hakkının en fazla kullanılan şekli seçimdir. Halk kendisini yönetecek ve temsil edecek kişileri seçimle belirler.
Günümüz demokrasilerinde bulunan meclis yani parlamento ismini Latince konuşma, parle sözcüğünden alır. Konuşmak amacıyla toplanılan yer demektir. Parlamento, Orta Çağ döneminde kralın soylulardan oluşan danışma meclisi konumundayken 13. yüzyıldan itibaren İngiltere'de iyice güçlenmiş ve zaman içinde günümüzde uygulanan şeklini almıştır. Demokraside esas olan insana verilen değer ve gösterilen saygıdır. Demokrasinin göstergelerinden biri de devletin halkın ihtiyaçlarını karşılamasıdır. Yani sosyal devlet anlayışıdır. Tarihimiz boyunca demokratik değerlere ait birçok uygulama görülür. Köktürklerde insana verilen önemi ve sosyal devlet anlayışını Bilge Kağan yazıtındaki şu sözler açıkça gösterir. Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım. Çıplak milleti giydirdim, fakir milleti zengin ettim. Başka milletler arasında onları pek üstün kıldım. Meşveret. Eski Türk devletlerinde adalet bir devlet töresiydi. Hakan bile kanuna aykırı davranırsa cezalandırılır. Türk kültüründe meşveret kavramı vardır. Meşveret akıl toplamak demektir. Yani en doğruyu bulmak için birilerine danışılmasıdır. Bu işlem kurultayda yapılırdı. Kurultayda devletin siyasi, askeri ve ekonomik konuları ile ilgili görüşmeler yapılır, kararlar alınır. Kurultaya Hakan'ın eşi de katılırdı. Evet, örnek sorumuza bakalım. Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinde siyasi, askeri ve ekonomik kararların alındığı meclise kurultay adı verilirdi. Kurultaya Kağan'ın başkanlığında boy beylerinden oluşan devletin ileri gelenleri katılırdı. Genelde son sözü hükümdarda olsa da bazı önemli kararlarda kurultayın hükümdarın önerilerini reddettiği de olurdu. Verilen metne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kurultaya devletin ileri gelenleri katılır. Buna ulaşılabilir. Halk ülke yönetiminde etkindir. Önemli kararlar kurultayda alınır. Buna da ulaşılabilir. Kurultay devlet yönetiminde önemli bir kurumdur. Buna da ulaşılabilir. Ancak halkın ülke yönetiminde etkin olduğu maddesine ulaşılamaz. Cevabımız B. Türk İslam devletlerinde vakıflar ve şifahaneler insana verilen değeri göstermektedir. Sosyal yardımlarla insana ve diğer tüm canlılara faydalı olmaya çalışan bu kurumlar insan ve hayvan haklarını korumuşlardır. Ayrıca insanların sosyal hayata aktif olarak katılımlarını sağlamışlardır.
Osmanlı Devleti'nde Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın öğüdüne uygun hareket edildiğini, insana hizmet eden çalışmaların yapıldığını görüyoruz. Buna örnek olarak Osmanlı Devleti'nde halkın dini inançlarında serbest olmasını, mahkemelerde adaletle davranılarak kimseye haksızlık ve ayrımcılık yapılmamasını gösterebiliriz. Osmanlı Devleti'nde devlet adamı yetiştiren bir okul olan Enderun Mektebi'nde bireysel farklılıklara değer verilmesi, öğrencilerin ilgi ve yeteneklerine göre eğitim görmesi de demokratik eğitim modeline güzel bir örnektir. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde demokrasinin gelişmesi daha hızlı olmuştur. 1808'de Sened-i İttifak ile Osmanlı Devleti'nde padişah eyaletlerin ileri gelenleri olan ayanları tanımış ve onlara yetkiler vermiştir. 1839 yılında açıklanan Tanzimat Fermanı, yani diğer adıyla Gülhane Hatt-ı Hümayunu ile Müslüman ve gayrimüslim halka can, mal, namus güvenliği ile mülkiyet hakkı verilmiştir. 1856 Islahat Fermanı ile Osmanlı Devleti'ndeki Müslüman ve gayrimüslimler eşit hale getirilmesi amaçlanmıştır. Ancak bu ferman hiçbir zaman uygulanmamıştır. Örnek sorumuza bakalım. Tanzimat Fermanı'nda kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak, mahkemeler açık olacak ve yasalar herkese eşit olarak uygulanacak maddesinin yer alması aşağıdakilerden hangisinin kabul edildiğinin göstergesidir? A. Avrupa hukukunun, B. Kanun üstünlüğünün, C. Ekonomik bağımsızlığın, D. Özel mülkiyet anlayışının. Burada bu metinde kanun üstünlüğünü görüyoruz. Cevabımız B olacak. Osmanlı Devleti'nde demokratikleşme sürecini başlatan ve padişah ile halk arasındaki ilişkileri belirleyen ilk yazılı belge olan Tanzimat Fermanı'na Padişah Abdülmecit de uyacağına dair yemin etmiştir. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Osmanlı Devleti'nde laikleşme süreci tamamlanmıştır. Bundan bahsedemeyiz. Avrupalı devletlerden destek alınması kolaylaşmıştır. Bundan da bahsedemeyiz. Osmanlı Devleti'nde demokrasi yönetimi yerleşmiştir. Bundan da bu cümleden bunu da çıkaramayız. Padişah kendi yetkilerinin üzerinde bir kanun kuvvetini tanımıştır. Bu verilen metinden D şıkkını çıkarabiliriz. 1856'da ilan edilen Islahat Fermanı ile bütün Osmanlı halkının can ve mal güvenliğinin korunması kabul edilerek kanun önünde herkes eşit sayıldı.
Ayrıca mahkemelerin herkese açık yapılması, ticaret ve ceza davaları için karma mahkemelerin kurulması kararlaştırıldı. Buna göre Osmanlı Devleti'nin ıslahat fermanını yayınlayarak aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez. Bireylere adil yargılanma hakkı tanımayı söyleyebiliriz. Halk arasında eşitliği sağlamayı bunu da söyleyebiliriz. Kişi haklarını koruma altına almayı bunu da söyleyebiliriz. Ancak eğitim sistemini güçlendirmeyi bu şıkkı söyleyebiliriz. Seçme ve seçilme. 1876'da birinci Meşrutiyet'in ilanı ile ilk anayasa Kanuni Esasi hazırlanmış ve kanun önünde eşitlik ve birey haklarının anayasa güvencesine alınması sağlanmıştır. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nde halk ilk kez seçme ve seçilme hakkını kullanmıştır. Halk tarafından seçilen meclise Meclis-i Mebusan adı verilmiştir. İkinci Meşrutiyet'in ilanı 24 Temmuz 1908'de ile Osmanlı Devleti'nde parlamenter yönetime geçilmiş ve halk seçme ve seçilme hakkını kullanarak seçimlere katılmıştır. Demokrasi bugün ulaştığı seviyeye belli aşamalardan geçerek gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu aşamalardan biri değildir? Daha önceki slaytlarımızda bu aşamaları gördük. 1215'te İngiltere'de Magna Carta Libertatum ile kralın yetkileri sınırlanmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi ile insan haklarının evrensel nitelik taşıdığı belirtilmiştir. Bunu da söyleyebiliriz. Orta Çağ'da kilisenin insanlar üzerindeki baskısı artmıştır. Bunu söyleyemeyiz. Atina'da vatandaşlar şehir devletlerinin yönetimine katılıp oy kullanmışlardır. Bunu da söyleyebiliriz. Yani doğru cevabımız C oldu. <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi, Kurultay, Divan-ı Hümayun. Yukarıda verilen kurumlardan hangileri halkın yönetime katıldığının kanıtı olamaz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizim seçtiğimiz milletvekilleri var. Bunda halk yönetime katılır. Kurultayda hükümdarın son söz hükümdarındır. Halk yönetime katılmıyor. Divan-ı Hümayun'da da padişahın sözü geçer. Halk yönetime katılmıyor. 2 ve 3 şıkları diyoruz. Yani doğru cevabımız C oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz burada son bulmaktadır. Gelecek konularda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.